Korkma oğlum, bir şey yok. MT7 yapmış oldun mu daha önce? Öyle bir teker yapalım mı? <laughs> Para var mı para? Var mı para? Aa, yine araba lan. <laughs> Yine düğün arabası. <laughs> Kart benim değil bu arada. Ben nereye gidiyorum lan? Şuraya gidiyorum. Fake attılar. Evet dostlarım, selamlar, merhabalar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Videoyu burada başlatmak istedim. Sebebi ise motoru bayağı bir temizledim. Bayağı bir temizledim yani. Bayağı yani. <laughs> Bayağı temizledim dostlar, anlayacağınız. 2 aydır falan yıkamıyordum. Dedim bari bir motoru göstereyim bari, görün istedim. Bu şekilde bir sesini de dinleyelim. Bugün açacaklarımız açık. Neden? Sebebini zaten biliyorsunuz. Başlıktan gördüğünüz üzere. Bugün dostlarım takipçimle beraber gazlayacağız. Çok istiyordunuz. Çok yazan vardı ama. Hani gerçekten hepinizi almak isterim ama yani yetişemem biliyorsunuz. Çok fazla yazan var çünkü. Hani benzin fiyatını biliyorsunuz ve çok fazla kişi olduğundan yani buna yetişmem mümkün değildi. Ben de bir arkadaşımızı aldım, konuştum. Şimdi onu almaya gidiyorum. Tabii ondan önce bir benzin almamız lazım. F'te gidiyoruz yani 20 kilometredir F'te gidiyorum dostlar. Pahalı, yetişemiyorum gerçekten. Hani video çekme ve spor salonu harici gezmeye, dolaşmaya gitmiyorum. Bakın uzun süredir çıkmıyordum. Bugün çıktım. Neden? Video çekmeye çıkıyorum çünkü. O yüzden onun haricinde çıkmazdım. Yani spora gelir tekrar eve gelirdim. Çünkü gerçekten ben yetişemiyorum. Benzin attığımda şimdi atacağım benzini ben bugün bitireceğim. Yani bugün 150-200 liralık benzin gidecek. Yani ben her gün 150-200 lira veremiyorum maalesef ki. Keşke verebilsem, keşke daha fazla çıkabilsem. Ama yapacak bir şey yok. Benzinin litresi olmuş 29 lira falan yani 30 da olabilir, bilmiyorum tam. O yüzden yapacak bir şey yok böyle yani artık videodan videoya artık bu iş gibi oldu benim için. İşten işe der gibi videodan videoya motor kullanıyorum. <laughs> Şuradan hemen benzinimizi alalım. Woo! Hızlı girdik biraz ya. Nerede girelim? Gölgeye girelim. Şöyle bir duralım. Evet, şimdi bir bedelini ödeyelim. <laughs> Vergimizi bir ödeyelim dostlarım. Şu depoyu ben bir açayım. Plakamı üzerine koyayım. Kart benim değil bu arada. Ben nereye gidiyorum lan? Şuraya gidiyordum. Fake attılar. Babamın kartı. Onunla ödeyeceğim. Of. MT7. Tanırım. Böyle plakamızı koyduk. Ve yola devam edelim. Eyvallah. Yerine de takmış.
5 litre ne ya? 2 diş bak, gördün mü? 150 lira attık, 2 diş doldu. Abi şaka mı ya? Bari 3 diş olsaydı ya. 2 diş nedir ya? Neyse dostlarım ya, görüyorsunuz halleri. 150 lira aldım, 2 diş doldu. Neyse bugün mecbur bir daha alacağız. <laughs> Bugün evet, tekrar söylüyorum, mecbur bir daha alacağım. Yetmez çünkü bu iki diş ne ki abi. Yani bir günde gitti. Ben şöyle geçeyim. Evet. Şimdi çevirme olabilecek bölgeye gidiyorum. Zamanında, yani zamanında dedim, şurada 2 ay önce 3600 TL ceza yediğim yere gidiyorum. Onu da şuraya bir yere çıkarırım. Oradan ulaşabilirsiniz. 3600 TL ceza yediğim videoya. Evet, şimdi gidelim. Takipçimizi alalım. Orada da videoya devam edelim. Şimdilik kapatıyorum. Bay bay. Evet dostlarım, şimdi gelmek üzereyiz. Geldik sayılır hatta. Beni az ileride bekliyor olması gerekiyor. Oradadır yani. Şöyle gidelim. Bugün de pazar günü, kalabalık bir gün. Artık pazar günlerinden ben ders aldım yani. Pazar günü kaza yaptığım için, yayaya çarptığım için artık pazar günleri relax, daha dikkatli, daha düzenli. Artık olgunlaştı. O yani bu kaza beni olgunlaştırdı diyebilirim. Kazaya da şuradan bir yerden ulaşabilirsiniz. Onu da koyayım. Yayaya çarpmıştım biliyorsunuz. Talihsiz kötü bir kaza oldu her iki taraf için de. Umarım böyle bir şey hiçbir zaman tekrarlanmaz. Bakalım nerede bekliyor bizi takipçimiz. Şimdi şuradan ben sol yapacağım. Şeye girmem lazım. Hatta ben şöyle durayım ya. Ben şöyle geçeyim. Karşıya geçeceğim çünkü. O da beni orada bekliyor olması lazım. Ayberk neredesin? <laughs> Hoş bulduk. Ne haber?
Sen abi?
İyi ben de.
Yok ya, yeni geldim.
Ha iyi bari. Güzel.
Çok korkuluyum ama.
Niye? Korkma oğlum, bir şey yok. MT7 artçı oldun mu daha önce? Ben almıştım. <laughs> Bir kere bırakmıştım seni. <laughs> Sen beni dizlerini sık. Hani fren yaptığımda ve gaz açtığımda dizlerinde beni sık yeter. Ama onun haricinde zaten bir şey yok. Tatlı tatlı gideceğiz.
İnşallah ya.
Direkt kaçalım aynen. Direkt incir altına gidelim. Orada Erhanlar falan bizi bekliyor.
Ha, güzel, tamam.
Aynen gider orada artık oyalanır bir şeyler yaparız. Heyecan var mı? Heyecan var mı? <laughs> Teker yapalım mı?
Teker abi ya, gerek yok.
<laughs> Tamam. Çok ufak yaparız.
Hıza uygunum. Hız tamam da teker olmasın.
Tamam tamam. Şunu hemen bir döndürelim. Haydi atla bakalım. Yüksek cc motora ilk defa mı artçı oluyorsun?
Hemen hemen evet.
Neyse alış ya, bir şey olmaz. Yok yok korkma. Teker falan çok yapmayız ya.
Yapma abi ya, vallahi ciddiyim. Kaldırma şu.
Yok yok bir şey yapmayacağım.
Panik atağım var.
Olursa çok ufak anca.
Yapma abi ya.
Korkma oğlum, bir şey yok. Yapmam, merak etme. Evet çıktık yola.
Şöyle bir sorun var.
Evet çıktık bakalım, gidiyoruz. Pazar günü aldık. Telefonun cebinden düşmeyecek bir yere koy.
Fermuarları şey yaptım. Fermuar var da.
Ha, düşmez değil mi?
Yok düşmez, fermuarı kapattım.
Tamam. Böyle bir gaz açalım mı?
Oo, bu nasıl bir tork? Bu nasıl bir tork?
Nasıl?
Efsane bir tork.
<laughs>
Yok böyle bir şey ya.
Daha bir şey yapmadım.
Yapma ya.
Ben fren yaparken dizlerini sık.
Tam böyle tutuyorum.
Aynen, sık sık bayağı. Bu ne lan?
Ben
Oğlum iyice Tayland'a falan döndük. Tayland'da da böyle şeyler var ya dostlar.
çok iyi abi.
<laughs> Daha bir şey değil dediğim gibi. Şöyle bir teker yapalım mı?
Oh, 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 oh,
<laughs> Nasıl?
oh, oh, efsane.
Ne?
Yapma yapma.
Yok yok, yapmayacağım.
Vallahi çiçek gibi oldum ya, o ne?
<laughs> Tekerden korkuyor. O yüzden pek yapmayacağım. Yani arkadaşlar korkan birini ben çok şey yapmıyorum. Yani bir kere yani böyle yaptım, tamam yeter. Hani gördü motorun nasıl tekere geldiğini, nasıl bir his olduğunu gördü. Daha fazla korkutmamak amacıyla yapmayacağım yani, gerek yok, abartmayalım. O da iyice yani motoru seviyor ama bir o kadar da korkuyor. Hani şey yapmayalım, soğutmayalım yani motordan. Evet, trafik var burada da. Ne olmuş, kaza falan mı var ya? Ya yok, birileri bir şeyleri park ediyor. Tutun bir elinle, düşme.
Tamam, şey fren yapınca omuzlardan tutuyorum.
Yok yok, dizlerine sık beni yeter.
Evet.
Bak böyle yaparsam yok yok yapmayacağım.
Ha! Yapma yapma yapma.
Böyle olursa düşersin ondan. Siz de videoyu hala beğenmediyseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Böyle farklı içerikler getirmeye çalışıyorum. Farklı şeyler yapmaya çalışıyorum. Sizin de fikirleriniz varsa yorumlarda belirtin. Onlar da yaparız tabii. Aklımıza yatan olursa, güzel olursa yaparız. Evet dostlar, şöyle güzel bir yol geldi. Makas atmalı. Yani çok abartmadan tabii ki. <laughs> Çocuk korkmasın. Yani çok fazla riskli, tehlikeli hareketlere girişmiyoruz. Yani her ne kadar bunu kendim yapsam da arkamda biri varken bak mesela. Ne yaptın sen şimdi? Ne yapıyorsun? Neyse, görüyorsunuz yani. O yüzden insanlara güvenmeyin. Hani atlamaz, sağa kırmaz, sola kırmaz gibisinden düşünmeyin. Siz sadece kendinizi güvende alın. Bak, bakın arkadaşlar, ben trafikte şu şekilde sürüyorum. Ben bir hayalet gibi, beni kimse görmüyormuş gibi o mantıkla sürüyorum. Anladınız mı? Ve gerçekten de öyle. Motorcu da görmüyorlar. Yani ben buradayken benim üstüme kırabilir. O yüzden her ihtimali düşünerek sürün. Böyle tatlı tatlı biz de yolumuza devam edelim. Sen de artık videoyu beğenmediysen bir beğen artık yani ya. Şöyle ince ince riske atmadan tatlı tatlı gidelim. Bakın sıkıştı ara mesela, girmiyorum. Gerek yok. Girsem girer miyim? Girerim ama gerek yok. Bak sinyalini verdi güzelce. Neyse evet. Arkadaş burada da ne trafik varmış ya. Bak selfie çekiliyorlar. Bak sinyal vermeden atlıyor. Ya arkadaşlar. Para var mı burada para?
Abi.
Para alalım mı para?
Ne? Aynen isteyelim. <laughs> Ama yoktur ki ya. Genelde vermiyorlar ya. Yolda ben bir kere daha istemiştim de. Oğlum çok da trafik var. Şimdi yanına da yaklaşamıyorum ki pek. Bakalım var mı? <laughs> Bakmıyor ki ama bana ya. Yan yana gidiyoruz. Niye bakmıyorsun? <laughs> Bilerek bakmıyor para istemeyeyim diye. <laughs> Yok canım, görmüyordur. Yoksa nereden biz? Ben şöyle sağdan geçeyim abimin yanından. Para var mı? <laughs> Var mı para? E hadi. <laughs> Yok, vermek istemiyor herhalde. Vereceği de 10 lira zaten. Başka bir şey değil de onu da istemiyor.
Zaten 3 lira falan çıkıyor.
Aynen. Ama şimdi kim duracak falan diye de düşünüyor olabilir. Yani camı açıp da şey yapabilirdi ama olsun. <laughs> Yani aklına gelmemiş olabilir. Aa gel diyor. <laughs> Ben ne dedim? 10 lira verecek demedim mi? Yemin ediyorum 10 lira verdi. <laughs> Doğru tahmin.
Abi.
Ha?
Tünelde yavaş gideceğiz değil mi?
Bir dakika.
Ha?
Ha şimdi söyle.
Tünelde yavaş gideceğiz değil mi?
Yok yok yapmayacağım. Yavaş gideceğim.
Yavaş gidelim ya.
Tamam tamam merak etme. Tünelde basmam ya. Ama bir sesini duyun yani motorun. Şöyle ince ince hızlanalım da çocuk korksun istemiyorum ya. Ama motor da ısınmış yani. Biraz gaz açalım da motorumuz soğusun. Vay. Ulan vizörü bir açtım 2-3 saniyelik gözlerim yaşardı. Niye acaba? Sanırım şu öndeki taksiciden falan mı ya? Biz vitesimizi düşürelim. Şöyle bir geçelim. Evet. Aa yine araba lan. <laughs> Yine düğün arabası. <laughs> Bu range bak bu sefer. Para var mı para? <laughs> Yok mu?
Yok diyor.
Alamadık mı bundan ya? Bu yok diyor ya. Ama bak Range'e biniyorsun, nasıl yok ya? Arkamızda da araç var, pardon.
Selam verdi en azından. Olsun, o da bir şey. <laughs> Ya ama alamadık bundan arkadaşlar ya. Bundan da alsaydık iyiydi ya. Bundan alamadık. <laughs> Diğeri de biraz yok. Diğeri yok demedi de. Sadece güldü yani. O durup yani kim duracak şimdi falan diye düşündü. Ama sanırım arkadakinin aklına geldi camı aç da vereyim diye. Bakın yeşil yanıyor. Geçme işte karşıya ya. Bak çok sinirleniyorum bu adamlara, böyle insanlara ya. Abi orada insanlar bekliyor. Aptal mı onlar? Salak mı bekliyor yani? Ondan sonra gidip böyle kazalar oluyor ya. Yemin ediyorum çok sinirleniyorum artık. Yani taviz yok ya artık. Neyse deyip geçiyordum önceden. Boş ver diyordum. Tartışmaya kavgaya gerek yok. Artık yani tahammülüm yok. Oğlum ya ondan da alsaydık bir benzin parası çıkardık ama şimdi verdiğim parayla 1 litre bile benzin alamıyorum. 1 litre. Hani o 10 lira hiçbir anlam ifade etmiyor. O 10 lira nasıl diyeyim? 3'te 1 yani. 1 litrenin 3'te 1'ini verdi bana. Yani tabii ki sağ olsun, teşekkür ediyorum yani. Bu benzinle alakalı. Hiç vermeye de bilirdi. Yani adama şey yaptığım yok. Burada değinmek istediğim nokta benzinin bu kadar pahalı olması. Adamın bana az para vermesi değil yani. Ulan bacağımı su damladı ya. Evet dostlarım, artık videoları uzun tutacağım. Elimden geldiğince. Daha uzun olsun. Seviyorsunuz çünkü kısa olduğundan şikayet ediyordunuz. Abi videolar çok kısa hemen bitiyor vesaire diye. Artık videoları daha uzun tutacağım arkadaşlar. Bu videoyu da uzun tutacağım. Ama izleyin yani siz de. Bir yorumunuzu atın, bir like'ınızı atın yani. Bir video fikrini falan yazın bana. İzlemezsiniz, ben de kısa tutarım. Şahin'i basıyor, en azından şu Şahin'i bir geçelim ya. Çok da sert gaz açmıyorum. <laughs> Arkada çığlık atıyor. <laughs> Siz duyuyor musunuz bilmiyorum ama duymuyorsunuzdur. Buraya ışık koymuşlar. Bilmiyordum. Bak şuraya bak. Bu nasıl ya? Bu nedir ya? Allah aşkına İzmir Büyükşehir Belediyesi bu nedir ya? Şuraya bak abi. 3 metre 3 metrede de 2 metrede bir logar kapağı mı olur Allah aşkına? Saçmalık. Şu arabada makaslı makaslı gidiyor. Biz ona çok yaklaşmayalım. Pek de riske girmeyelim şu anda. Burada da trafik var ya. Bugün tabii pazar günü olduğu için herkes mangala carta curta gidiyor. Korkutalım mı milleti? <laughs> Oğlum sen niye korkuyorsun?
Ben bile korktum.
<laughs> Ben yoldakini korkutuyordum. Ayberk korktu arkamda. <laughs> Evet dostlar, bir egzozla insanları korkutma videosu gelsin mi? Ne diyorsunuz? Ben çok rastlıyorum yani. Çok denk geliyorum öyle. Yani bir iki tane yapıyorum. Cidden korkuyorlar yani. Komik bir şey. İstiyorsanız onu da çekebiliriz yani. Egzozla insanları korkuttum şakası. <laughs> İstiyorsanız yorumlara onları da çökün.
Egzozumuz bağırıyor ya. Ben Samet sürdü bir kere benim motoru. Hani ufak bir yere gidilmesi gerekiyordu. Dedim sür kanka. Dışarıdan baktım gerçekten çok bağırıyor. İnanılmaz. Hani ses güzel ama desibel yüksek. Şimdi Ayberk olmasaydı şurada ben bir teker yapa yapa giderdim. 3'ten 4'e upuzun giderdik ama olsun, şimdi yapmayalım. Korkutmayalım çocuğu çünkü korkuyor. İyice dediğim gibi motordan soğutmayalım insanları yani. Evet, şimdi gidiyoruz. Orada bizi kim bekliyor? Erhan Bey bekliyor. Erhan var orada. Erhan'ı biliyorsunuz. Herkes sorup duruyor. Nerede bu, nerede, neden video atmıyor, neden görüşmüyorsunuz falan. Arkadaşlar herhangi bir problemimiz yok yani Erhan'la. Sadece Erhan'ın evi benim evime biraz bir tık yani çok da fazla değil de bir 15-20 dakikalık mesafede. Benzin de çok pahalı olduğundan ne Erhan evden çıkıyor ne ben evden çıkıyorum. O yüzden denk gelemiyoruz. Bugün pazar günü ben video çekmeye çıktığım için Erhan da biliyorsunuz çalışıyor, sadece pazar günü izinli. Dedik kanka görüşelim bari, bayağıdır görüşmüyoruz. <laughs> O yüzden şimdi gidiyoruz, görüşeceğiz. Reels videoları falan vesaire çekeceğiz. Reels videosu demişken beni de Instagram'dan takip etmeyi unutma lütfen. Şuraya bir yere Instagram adresimi koyuyorum. Oradan beni takip edebilirsin. Keşke bir şeritte gitsen ya. Oradan beni takip edebilirsin. Merak ettiğin sorular vesaire varsa sorabilirsin. Görürsem eğer ki görüyorum, bakıyorum çünkü, cevap veririm. Hani cevap vermemişsem araya kaynamıştır, görmemişimdir. Kusura bakmayın şimdiden. Şöyle. Ben buradan geçemem herhalde ya. Bir in bakalım, geçeyim ben bir. Bacağın sürtmesin sonra. Aman aynayı da yedirdim. Tamam geçtik, gel. Neredesin?
Kanka şimdi benzin alayım, tünele geçiyorum. 200 abi.
200 lira alıyorsun demek ha.
Aynen.
<laughs> İyi tamam geldim ben, şeydeyim, incir altında.
Biraz sonra ne zaman gittin?
Oğlum ben evden geldim. Bostanlı'ya gittim. Bostan'dan buraya geldim. Sen de evinin dibinden gelemedin.
Kanka ben yemek yedim, banyo yaptım.
Ben de aynı şekilde.
Ben çok uyuşuk abi.
İyi neyse. İyi hadi bekliyorum ben seni.
Sıcak mı çok?
Ne?
Sıcak mı çok?
Yani ama gölge burası. Gölgeye otururuz.
Tamam.
Tamam hadi çabuk.
Nasıldı? Çok iyiydi. Efsane bir şey. Efsane tork var.
Değil mi?
Gün batımından çıktı ya. Teker aldın ya. Gözüm karardı oğlum. Çok mutlu oldum ya.
Biz normalde daha uzun kilometrelerce giderdik de çok motordan soğuma diye yapmadım.
Yok gitmeyelim.
Ve basmamama rağmen o kadar çıkıyor. MT7'nin desibeli yüksek. Yani bir R6 600 RR vesaire. İptal, full sistem Tiger var. Aynen öyle. Bugün Ayberk'le beraber gazladık, sürdük. Ayberk'in ilk yüksek CC deneyimi oldu. Artık bir sonrakinde daha az korkarsın.
Bilmiyorum.
<laughs> Alışırsın zamanla.
Hızlı dediğim gibi çok korkmuyorum ben. Tekerden çok korkuyorum abi ya.
Yani tekerde artık öndekine emanetsin sen. Öndeki ne yaparsa sen bekliyorsun öyle yani. Başka yapacak bir şey yok.
Evet dostlarım, şarjım kaç ya? Neyse göremiyorum. Şu an incir altındayız. Geldik. Burada bir R25'imiz var. Yeni kasa. Bununla video çekmemi istiyorsanız bu arada yazın. Yani isterseniz çekeriz ya. Haber burada. Evet Erhan Bey. Niye video atmıyorsunuz? Bir açıklama. Herkes soruyor Erhan nerede? Niye görüşmüyorsunuz diyor. Niye görüşmüyoruz? Çünkü evler uzak, benzin pahalı.
Hadi be sen gelmiyorsun yanıma.
Ben niye? Bak ben geldim. Burası Erhan'ın evinin dibinde.
Hadi be oradan.
Erhan'ın da motoru burada. Buna da shifter takmış.
Burayı çekme, burayı çekme.
Orayı çekme. Bizi çekme ama oğlu.
<laughs> Biz çekmiyorum ne oldu hayatım zor.
Bakın shifter burada beyler. Aşağı yukarı. Şunu bir granjını taksın. Bunun bir videosunu çekelim.
Aynen. Satmazsak çekersin. Geçen gördün mü sen?
Satmadan çekeriz ya. Aşağı yukarıymış.
İnşallah ben yukarı aşağı.
Evet millet video atmanı bekliyor Erhan.
Dünya boştur lo.
<laughs>
<laughs> Egzozu diyecekleri var.
Evet dostlar, siz de bir videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Evet. Yani video fikirlerinizi falan yazabilirsiniz. Kafamıza yatan güzel video fikirler olursa onları da çekeriz tabii ki. Bugün de böyle bir video oldu. Güzel oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.